Merhaba Psike ailesi. Bugün sizlerle G T A üçün o unutulmaz karakterlerini psikolojik olarak analiz edeceğiz. Liberty City'nin karanlık sokaklarında dolaşırken bu karakterlerin derin psikolojik yapıları bize sadece bir oyun dünyasından çok daha fazlasını sunuyor. Peki Claude'un sessizliği, Catalina'nın kaotik doğası veya Salvatore'un paranoyası aslında bize neyi anlatıyor dersiniz?
I'm an ambitious girl.
Gelin beraber bu karakterlerin bilinçaltına doğru bir yolculuğuna çıkalım. Ana karakterimiz olan Claude ile başlayalım. Claude, G T A üç hikayesi boyunca sessiz kalan ve hiç konuşmayan ana karakterimizdir. Bu, oyunun en ikonik yönlerinden biridir. Ancak bu sessizlik basit bir tasarım kararı olmaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Sessizliği bir tür travma sonrası stres bozukluğu belirtisi olarak da düşünebiliriz. Peki Catalina'nın ihaneti ve vurulması ile Claude'un dünyasında derin bir kırılmaya yol açtığını net bir şekilde görebiliriz. Bu olay onun kendini ifade etme yeteneğini tamamen ortadan kaldırmış olabilir. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan bireylerde travma sonrası duygusal kopukluk sıkça görülen bir durumdur. Claude yalnızca yapılması gerekenleri yapan bir makine gibi davranıyor ama gerçekte bu sessizlik onun içsel çatışmasını dış dünyadan gizlemek için kullanmış olduğu bir savunma mekanizmasının biçimi olduğunu söyleyebiliriz. Düşünsenize, Catalina'nın ona söylediği o küçümseyici sözler.
You're just small time.
İşte bu sözle beraber oyunun başında Catalina'nın Claude'u ölüme terk etmesi, onun özgüvenine ve kimlik algısına büyük bir darbe vurmuş olduğunu söyleyebiliriz. Claude, intikam yolculuğunda duygusal olarak değil tamamen işlevsel bir şekilde hareket ediyor. Ama bu onun içinde fırtınalar kopmadığı anlamına gelmiyor. Her sustuğunda aslında bağırıyor da diyebiliriz. Bu sessizliğiyle beraber sahip olduğu negatif duygular o kadar çok birikiyor ki içinde. Claude'un belki de hiçbir tepki vermeden oyun boyunca soğukkanlı bir katil ve intikam peşinde koşması onun bu duygularını yansıtma şekli olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta her insan gün içerisinde içine attıklarına gün sonunda illaki yenilir. Bu durum kişiden kişiye göre farklılık gösterir. Kimi ağlayarak, kimi kontrol edilemez öfkelerle, kimi ise alkol kullanımı ve benzer biçimde rahatlatmaya çalışır kendini. Ama hiçbir şeye oturup sevdiğiniz bir insana içinizi döküp onunla sohbet etmek kadar etkili değildir. İşte ana karakterimiz çok sevmiş olduğu kadından yaşamış olduğu bu ihanetin yarattığı bu duygusal boşluk onda travma sonrası stres bozukluğu geliştirmiştir. Bu suskunluğu buraya bağlayabiliriz. Peki ya soğukkanlı bir şekilde intikam peşinde koşması? Hiç tereddüt etmeden o intikamı alabilmek için her türlü yola başvuran Claude'un genel olarak travma sonrası stres bozukluğuyla beraber gelişen bir duygusuzluk hali olduğunu söyleyebiliriz. Diğer karakterlere gelecek olursak, Catalina.
Catalina'ya geldiğimizde bu kadının kesinlikle kaotik bir zihin yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Onu bir narsistik kişilik bozukluğu örneği olarak ele alabiliriz. Catalina, her şeyi ben başardım, sen ise hiçbir şeysin gibi sözlerle çevresindekileri sürekli aşağılıyor. Narsisizmi tanımlayacak olursak, narsizm de bir insanın kendi varlığını bir aynada durmaksızın seyredişi gibidir. O aynada sadece kendi parlaklığını görür ama arkasında bıraktığı kırıkları ve gölgeleri asla fark etmez. Narsist birey kendi değerini abartarak dünyaya hükmetmeye çalışır. Ama bu ihtişam aslında içindeki derin bir boşluğu doldurma çabasından başka bir şey değildir. Oyunda narsizm genel olarak düşük bir öz saygıyı maskelemek için kullanılan bir savunma mekanizması olarak kullanılmış. Catalina'nın bu kadar güçlü görünme çabasının altında belki de geçmişte yaşadığı bir değersizlik duygusu yatıyor. Ailesi tarafından hiçbir zaman onaylanmayan ebeveynlere sahip bir çocukluk da geçirmiş olma ihtimallerini oldukça artıran bir durum aslında. Bir sahnede Catalina'nın şu sözlerini hatırlıyor musunuz? Beni kontrol edemezsin çünkü ben kaosum. İşte bu replik onun ruh halini mükemmel bir şekilde özetliyor. Catalina hayatında istikrar yerine sürekli hareket ve güç arayışında. Bu da onun sadistik ve manipülatif davranışlarını tetikliyor. Catalina'nın ihanetleri sadece bir kazanç meselesi değil, aynı zamanda başkalarının üzerinde üstünlük kurarak kendi yetersizlik hislerini bastırma yöntemi olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Sıradaki karakterimizin ismi Salvatore Leone. Tam anlamıyla bir mafya lideri. Oyunda bu karakter için liderlik kavramı o kadar güzel işlenmiş ki oyunda bu karakteri ilk gördüğümde tamam bu karakter çok sayıda bir ekibin üst düzey yöneticisi dedim ya. Ama onun gücü paranoyasının gölgesinde. Salvatore sürekli olarak çevresindekilerin sadakatinden şüphe ediyor. Bu bir tür paranoid kişilik bozukluğu göstergesi olabilir. Paranoid kişilik bozukluğu hakkında biraz konuşacak olursak insanın kendi zihninde bir kale inşa etmesi gibi düşünün. Ama bu kale onu korumaktan çok hapsetmeye yarar. Herkesin düşman, her sözün bir tehdit olduğuna inanır. Karakterimize baktığımızda onun için dünyada herkes ya bir tehdit ya da bir araçtır. Liberty City mafyasının lideri olarak sürekli tetikte olmak zorunda, ancak bu paranoya onun yalnızlaşmasına ve çevresindekilere karşı daha da kontrolcü olmasına neden oluyor. Salvatore'un ailesine olan yaklaşımı oldukça ilginç. Özellikle oğlu Joe ile olan ilişkisi Salvatore'un kendi kimlik çatışmalarını yansıtıyor. Babalar genellikle çocuklarında kendilerini görmek isterler ama Joe babasının ideallerine hiç uymuyor. Salvatore'un bu hayal kırıklığı kendi başarısızlık korkularını yansıtıyor olabilir. Oyunda sıkça söylediği kimseye güvenme Claude, güven öldürür sözü onun zihnindeki sürekli şüpheyi ve güvensizliği çok iyi bir şekilde özetlediğini aslında görebiliriz. Sıradaki karakterimizin ismi ise Asuka. Asuka, Yakuza'nın liderlerinden biri ve stratejik zekayla öne çıkıyor. Ancak Asuka duygularını tamamen bastırmış bir karakter. Kardeşi Kenji öldüğünde bile neredeyse hiçbir duygusal tepki vermiyor. Bu onun duygusal küntlük yaşadığını gösteriyor. Asuka için dünya yalnızca kazanılması gereken bir oyun, duygularını ifade etmemenin onun için bir hayatta kalma mekanizması olduğunu düşünüyor. Bir noktada Asuka'nın Cloud'a söylediği şu söz dikkat çekici. Sadakat her şeydir ama ihanetin bedeli daha büyüktür. Bu replik Onun intikam ve kontrol duygusunu nasıl içselleştirdiğini gösteriyor. Asuka'nın kontrolü kaybetmekten duyduğu korku onu insan ilişkilerinde mesafeli bir hale getirmiş, duygusal olarak bağlanmak yerine insanları bir araç olarak kullandığını da söyleyebiliriz. Sıradaki karakterimizin ismi ise Donald Love. Karanlık pragmatizm dedim ben bu karaktere. Bu adam tam anlamıyla etik dışı bir deha. Donald'ın Liberty City'deki güç arayışı onun antisosyal kişilik bozukluğu özelliklerini yansıtıyor. Donald insanları birer kaynak olarak görüyor ve empati yoksunluğu nedeniyle hiçbir zaman pişmanlık duymuyor. Oyunda sıkça söylediği şu söz onun dünya görüşünü özetliyor. Her kriz bir fırsattır. Ama Donald'ın hikayesinde başka bir ilginç detay daha var. Kaybolması. Oyunda hiçbir açıklama yapılmadan sahneden çekiliyor. Ancak Liberty City Stories'te onun hakkında ortaya atılan yamyamlık teorisi işin içine bambaşka bir boyut katıyor. Donald'ın bu kadar karanlık bir yöne sahip olması belki de geçmişte yaşadığı derin bir ahlaki çöküşten kaynaklanıyor olabilir. Ama oyun bize bu sorunun cevabını asla ama asla vermiyor. Bugün G T A üçün unutulmaz karakterlerini derinlemesine bir bakış attık. Claude'un sessizlik fırtınası, Catalina'nın narsistik kaosu, Salvatore'un paranoyası, Asuka'nın duygusal stratejileri ve Donald'ın karanlık pragmatizmi. Liberty City'yi bu kadar unutulmaz kılan işte bu derin karakterler olduğunu söyleyebiliriz. Sizce bu karakterlerden hangisi en ilginç psikolojik yapıya sahip? Yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Psike ailesi olarak bu hikayeleri birlikte tartışalım.